Şahin Bey, asıl adı Mehmet Said'dir. Kilis yolunda mücadeleye başlamıştı. Şahin Bey de esasında bir subaydır ve Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede görev almıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda esir düşer, esaret hayatı bittikten sonra da bugün Şanlıurfa'ya bağlı Birecik ilçesinde askerlik şubesi başkanı olarak görevlendirilir. Ancak o bu görevi kabul etmez. Çünkü Antep işgal altındadır ve kendisi savunmada daha aktif bir görev almak istediğini heyet-i merkeziye bildirir. Heyet-i merkeziye de kendisini Kilis yolu Kuvayi Milliye Komutanı olarak tayin eder. Göreve başladığı gün olan on beş Ocak bin dokuz yüz yirmide bir söz vermiştir. Antepler müsterih olunuz, düşman arabaları cesedim üzerinden geçmeden şehre giremeyecektir. Nitekim öyle de olmuştur. Artık atacak tek kurşunu dahi kalmamıştır. Hatta etrafındaki çeteleri Şahin Bey artık geri çekilelim, mühimmatımız kalmadı demesine rağmen o vermiş olduğu sözün gereği mücadelesine süngüsüyle birlikte Elmalı Köprüsü üzerinde devam etmiştir ve maalesef Fransız kurşunuyla şehit edilmiştir. Mezarı da yine şehit edildiği Elmalı Köprüsü'ne çok yakın bir yerdedir.
Sürerim sürerim geçmez kadanay, düşmanın kurşunu değmez adama, değmez adama. Öldüğümü
Ben Antepliyim. Şahinim ağam. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Memleket kadar.